Hepinize merhabalar. Bir başka videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda belki bir kısmınızın farkında olduğu, belki de olmadığı bir konudan bahsedeceğim. Streaming platformları ile ilgili. İşte Netflix, Amazon Prime, H B O Max vesaire vesaire aklınıza gelebilecek streaming platformlarında şu anda, şu anda dediğim yani bayağı ne bileyim herhalde pandemiden beri falan aktif olarak uygulanan ama belki de dediğim gibi bir kısmınızın fark etmediği bir durum söz konusu. O da ne? Bu platformlar bizi şu anda adeta aptallaştırıyorlar. Peki nasıl? Bildiğiniz gibi zaten hani bu attention span dediğimiz bu dikkat aralığımız çok çok azaldı. Bu işte scrolling, kaydırmalı içeriklerin hayatımıza girmesiyle birlikte gerçekten çok az bir dikkat aralığına sahibiz hepimiz. Ben de öyleyim. Yani bıraksanız saatlerce Reels kaydırabilirim ya da Shorts kaydırabilirim. Hani burada şey kendimi <laughs> kesinlikle ayırmıyorum. Ben de kronik Shorts bağımlısıyım hatta, yani öyle de diyebilirim. Bayağı bir vakit harcıyorum Shorts'larda. Bu hani genel bir durum. Hal böyle olunca da e, film izlemek, dizi izlemek gibi uzun dikkat gerektiren şeyleri yapmak e, günümüz insanı için gerçekten zorlaştı. İşte streaming platformları da bunun farkında olacak ki yaptıkları dizilerde ya da filmlerde yeni yöntemler kullanmaya başladılar. Peki nasıl yöntemler? Yapılan araştırmalar göstermiş ki son zamanlarda çıkan e, streaming platform dizi ve filmlerinde ama daha jenerik olan dizi ve filmlerde, yani e, nasıl desem, mesela Netflix'te işte Guillermo del Toro'nun Frankenstein'i çıktı. Guillermo del Toro'yu sevdiğim için sürekli filmlerinden bahsediyorum son videolarda. Ee, şey Frankenstein filmi çıktı. Yani onun gibi e, işte yapımcısı, yönetmeni, yazanları belli, tanınmış insanlar olan e, ve hani sanat niteliği taşıyan filmlerden ziyade dediğim gibi daha böyle jenerik filmler, yani e, içerik olsun, katalogda olsun amacıyla yapılan, nasıl kafiye ama <laughs> amacıyla yapılan filmlerde e, bazı yöntemler kullanılmaya başlandı. O da şöyle, film ve dizilerde e, karakterler artık olayları, baş, başlarından geçen olayları e, salağa anlatır gibi sözlü bir şekilde anlatıyorlar. Nasıl mı? Şimdi biliyorsunuz bizim de televizyon kanallarımızda bir sürü dizi yayınlanıyor. Bizdeki diziler çok çok uzun, hani bu konuya <laughs> başka bir videoda belki değiniriz, belki de değinmeyiz, bilmiyorum ya. Zaten bir sürü kişi bu konuyla ilgili videolar yaptı ama e, Ve genelde filmlerde biraz daha az olmak suretiyle dizilerde daha çok olan bir şey bu. E, bu hani kaydırmalı içerikler hayatımıza girmeden önce de televizyonda yayınlanan dizileri genelde farklı işler yaparken izleme alışkanlığı vardı insanlarda. Yani bu dikkat aralığımızın dağılmasıyla olan bir şey değil. Genelde mesela e, televizyonda bir dizi oynarken işte aynı zamanda yemek yapıyordu insanlar. E, ne bileyim işte masayı topluyorlardı, evi düzenliyorlardı. E, ya da e, kaydırmalı içerik öncesinde de hani telefona bakıp aynı zamanda dizi izleniyordu vesaire vesaire. Yani dizilerde biraz daha yoğun olan bir şeydi bu. Filmlerde de yapılabiliyordu yani. Ama tabii kaydırmalı içerikler e, ve yani dikkat aralığımızı düşüren tüm içerikler bir çatıda toplayalım. Yani sadece kaydırmalı içerikler değil. Dikkat aralığımızı düşüren e, içerik platformları hayatımıza girdikten sonra tabii daha da arttı bu. Daha severe e, bir hale geldi. Severe. <laughs> Severe de nasıl bir telaffuz değil mi ya? Yapıyorum arada böyle şeyler. İşte artık streaming platformları da bunların farkında olduğu için e, bu dediğim gibi jenerik içeriklerinde karakterler önceki bölümlerde ya da oynayan o bölüm, o bölümde başlarından geçen olayları e, diyaloglar aracılığıyla birbirlerine çok bariz böyle betimlemelerle anlatır hale gel- geldiler. Nasıl yani? Mesela atıyorum iki karakterimiz olsun işte John ve Vanessa. John ve Vanessa'nın işte bölümde başlarından bir şey geçiyor. Ee, hani normalde bu olayı görünce, izleyince anlayabileceğimiz durumlar bunlar. Ama işte bu içerik platformları e, insanların dizileri izlemekten ziyade başka bir şeyle uğraştığını varsayarak e, görmeseler bile sahneleri anlasınlar diye şöyle teknikler uyguluyorlar. Mesela John diyor ki Vanessa'ya sesli bir şekilde, Vanessa karşısında, "Vanessa, hatırladın mı? Daha geçen gün şu şu atıyorum su parkında ben kolumu kaydırağın altına kaptırmıştım" <laughs> falan filan böyle sesli bir şekilde söylüyor karakterler başından geçen olayları. Vanessa diyor ki evet John, hatırlıyorum. Hatta o kadar korkmuştuk ki seni zorla çekmiştik falan filan gibi böyle olayları betimleyici bir şekilde anlatıyorlar. Şimdi e, hani başınızdan böyle bir olay geçse, ne bileyim gerçek bir diyalog düşünelim. Karşı karşıya John ve Vanessa konuşuyorlar. Karşısında zaten tek bir kişi var. Vanessa diye ismiyle hitap etmez. Ya da olayı daha geçen gün olmuş bir olaysa hatırlıyor musun diye de başlamaz. Bu olaydan bahsedeceklerse mesela ne bileyim işte ya o gün iyi ki Ed oradaydı ha bu arada başımıza yoksa vallahi kurtulamazdım falan filan gibi bir şekilde söyler, öyle değil mi? Ama <laughs> ama yalnız verdiğim örnek de destansı oldu ama aklıma gelen ilk kelimeleri burada e, sizin şey e, karşınıza döküyorum. E, işte böyle böyle sesli bir şekilde söylüyorlar. Ya da Vanessa hatırlıyor musun? Mesela süper kahraman filmi ya da jenerik dizisi olsun. E, Vanessa hatırlıyor musun? İşte geçen yıl eğer ne bileyim Thanos'la biz savaşırken, Thanos'la biz savaşırken eğer Ed e, sonsuzluk beresini kafasına takmasaydı neler neler yaşanacaktı falan filan diye böyle sesli betimlemelerle birbirlerine söyler e, hale geldiler başlarından geçen olayları. Bu da hani çıkan içeriklerin hem e, diyalog açısından kalitesini hem de show, not tell derler ya işte, e, göster, anlatma. Olayların anlatılmasından ziyade gösterilmesinin böyle içeriklerde çok daha iyi bir hikaye anlatıcılığı tekniği olduğu zaten bilinen bir şey. Bu ilkeye de aykırı yapımların çıkmasıyla son zamanlarda çıkan yapımların çok daha kalitesizleştiğini görüyoruz. E insanlar da sonra diyor ki ya kardeşim neden böyle kalitesiz kalitesiz işler çıkıyor? İşte bu yüzden, çünkü siz izlemiyorsunuz içerikleri, biz de size izlemediğimiz için sizin izlemezkenki I Q'nuza hitap edecek içerikler yapıyoruz diyor streaming platformları. <laughs> Peki videonun başlığı niye böyle yeni düzene hazırlık? Yeni düzen kısmını da tabii ki her videoda konuştuğum tek bir konuya bağlayacağım. O da yapay zeka. Artık tahmin edebiliyorsunuzdur. Yapay zeka ile içerikler tamamen otomasyon üzeriyle, şey otomasyon usulüyle hazırlanır hale geleceği için bu streaming platformlarının planına göre e, bundan bahsetmiştik şu videoda. Bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Çünkü orada bayağı bir bahsettim bu otomasyonla film, dizi e, sektörünün ne hale geleceğinden. Ha, böyle bir planları olduğu için bana kalırsa streaming platformlarının ortalama izleyiciyi, ortalama tüketiciyi ya da onlar tüketici olarak görüyorlar. Ama onlar da tüketici olarak görmekte haklılar ortalama izleyici. Çünkü ortalama izleyici de e, izlediği filmleri, dizileri bir ürün olarak görüyor. Bundan da bahsetmiştim o videodan. Yani aslında bir karşılıklı bir e, nasıl desem mutualist bir ilişki var yani. Streaming platformlarının işte sahipleri ortalama izleyiciyi doğru anlıyor. E, ortalama izleyici de doğru feedback veriyor. Yani aslında gerçekten tüketici olarak görülmesinde izleyicinin bir yanlışlık yok. Çünkü ortalama izleyici dediğim gibi bir, adeta bir tüketici olarak davranıyor ama her neyse. E, işte böyle e, dikkat aralığı zaten kısalmakta olan e, ortalama tüketiciye Zaten sanat değeri yeterince düşük olan böyle jenerik içerikleri pazarlaya pazarlaya onları ileride getirecek oldukları yapay zeka ile otomasyon usulüyle çalışan içeriklere bence hazırlamaya çalışıyorlar. Hani derler ya kulak memesi kıvamına getirmek diye, işte tam o uygun kıvama getirmeye çalışıyorlar. Bana kalırsa izleyiciyi ya da parantez içinde tüketiciyi. Peki biz şirketlerin ortalama tüketiciler olarak gördüğü bir kitle olmaktan nasıl çıkarız? Sanata tutunarak sevgili izleyiciler. İnsan sanatına tutunmaya devam edeceğiz. Bu videoda biraz daha optimist olarak e, bitireceğim bu videoyu. E, çünkü önceki videolarda daha böyle üzgün bir şekilde söyledim sanata neden tutunmuyoruz falan filan diye. Burada hani emir verici bir şekilde konuşmak gibi anlaşılmasın ama eğer e, streaming platformlarının e, bu aptallaştırma şeyinden çıkmak istiyorsak insan sanatına önem vermeye devam edeceğiz. Çünkü otomasyon içeriklerin ve jenerik içeriklerin dayatılmasına e, ses bir şekilde çıkarmak istiyorsak gerçekten insan sanatı değeri olan içerikleri beğenip, izleyip, onlara para verip, e, onların mainstream hale gelmesini sağlayarak e, kendimizi belli edebiliriz. Bunun yolu bu. İnsan sanatını desteklemeye devam edeceğiz. Ha, aranızda bana ne kardeşim, ben bana sunulan şeyler neyse onları tüketmeye hazırım. Ee, belki sanat manat beni ilgilendirmez
Sinemanın sanat olup olmadığı sinemaya ilgilendirir. Beni ilgilendirmez.
diyenler elbette olacaktır. Yani tabii ki de diyebilir, herkesin kendi hayat görüşü ama en azından e, iyi bir entertainment, işte eğlence sektörü tüketicisi olmak istiyorsanız, izleyicisi, dinleyicisi olmak istiyorsanız, istiyorsak e, daha verimli e, içerik alıcıları olmak istiyor isek eğer, dediğim gibi insan sanatına sahip çıkmamız lazım ve insan sanatının güzel bir şekilde kullanıldığı içerikleri izleyip, izletilmesini teşvik edip birbirimize önerip izlemeye devam etmemiz lazım ki insan sanatı ve kültürü yaşayabilsin, böyle aptallaştırma politikalarından uzak durabilelim. Kendinize dikkat edin. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.